Efe, Emir'in şu yatağını toplayayım. Ay nasıl dağıtmış ya, nasıl dağıtmış. Ah bu çocuk, ah bu çocuk. Hepsini toplamam lazım şimdi. Nerede bunlar acaba? Nerede bunlar?
Kardeşimin
Efe? Neredesiniz Efe? Efe neredesiniz? Odanda mı? Ne oldu Efe?
Oldu. Arka oldu buna.
Nerede?
Şurada.
Ay ne yapıyorum? Ay ay ay. Ay büyük kocaman arı. Aa, aa, öldürdüm. Ah, ah, ah. Emir anneciğim iyi misin oğlum? Emir.
Gitti mi? Gitti mi?
Arı, bak arı burasını kızartmış Efe. Ay anneciğim iyi misin annem? Annem iyi misin sen?
Bir de kusmuş.
Evet annem, korkudan mı oldu acaba? Efe ne oldu böyle? Sen niye bana hemen haber vermedin?
Kaçın.
Efe gel, Efe gel. Gel korkma gel. Çamaşırları bile toplayamadım ya. Hepsi duruyor salonda. Kardeşine bir sarıl annem, çok korktu. Öldürdüm Efe onu. Dur bakayım nerede o arı?
Burada, bunun altında.
Öldürdüm annem, öldürdüm. Heh, bak ezdim onu bak. Heh.
Bir daha etse ben yapıştırayım mı?
Öldürdüm anneciğim onu, öldürdüm. Hiçbir şey yok artık. Tamam. Ay çok korktum Efe. Sen de korktun mu? Ben de çok korktum. Hemen bunu gidip çöpe atacağım Efe.
Hayır, ben bakmıyorum.
Çöpe atacağım bunu Efe. Ha dur, senin odanda çöp var. Oraya atayım hatta. Çöpe atıyorum bunu.